Hepinizi aslında iyilik peşinde koşmaya davet ediyoruz.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız himayesinde ve başkanlığın desteğiyle yaptığımız koşunun hepimize hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah sağlıklı, keyifli ve heyecanlı bir koşuyu hep beraber koşuyor olacağız.
2014 yılından beri yapmakta olduğumuz gelenek haline gelen İstanbul Yarım Maratonu'nun bu yıl kesintiye uğramadan yapılıyor olmasının sevincini yaşıyoruz.
Şehir maratonları sadece spora değil, aynı zamanda o şehrin kentlilik ve sportmenlik bilincine katkı sağlıyor. Küresel marka değerine katkı sağlıyor ve bu aslında Vodafone İstanbul Yarım Maratonu sadece bir spor etkinliği değil, aynı zamanda İstanbul şehrinin küresel markasının tanıtımı için de çok önemli bir etkinlik.
Bu sanal maratona bütün Türkiye'den katılım olabiliyor. Dolayısıyla ülkemizin sadece İstanbul değil 81 ilinden katılıma bütün vatandaşlarımızı davet ediyoruz. Kendi parkurunu oluşturarak 19-20 Eylül tarihleri arasında ve kendi seçtikleri zaman dilimlerinde koşularını yapabilecekler. Bence çok yaratıcı.
16 milyon için çalışıyoruz.